Değerli fındık üreticileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fındık fidanı yetiştirme üzerine yapmış olduğum uygulamalardan bahsedeceğim. İlk olarak fındık fidanı yetiştirmek için son dönemlerde gündeme gelen konu nedir? Torba fide, torba fidan. Bir furyadır gidiyor arkadaşlar torba fidan. Ben bugüne kadar bahçelerimde torba fidan bir tane dahi dikmedim. Hep tek dal sistemiyle, yani tek dal diktim. Bu şekilde fındık bahçelerimin kurulumunu oluşturdum. Diğer videolarımda bahçelerimle ilgili videolar var. Onlar da nedir? Hepsi tek bir dalla yetiştirilen fındık fidanları oldu. Şimdi fındık fidanı için bu yıl bahçeleme sonucunda elde etmiş olduğum fidanlarımla fidan satışı gerçekleştirdim. Yaklaşık olarak 10.000 üzerinden 12.000 adet aşağı yukarı fidan satışı gerçekleştirdim. Kendim de 3500 adet ne yaptım? Bu fidanlardan diktim. Evet. Şimdi torba fide dediğimiz olay arkadaşlar, görüyorsunuz 30'a 35 bir poşeti var bunların, 30'a 35, yani eni 30, boyu ise nedir? 35 santimdir arkadaşlar. Bunları bastırdık poşetleri. Daha sonra aldık. Biraz daha küçük bastırsam iyiymiş. Bunlar özel yapım arkadaşlar. Bu poşetler fabrikadan özel olarak gidip aldım. Sipariş üzerine. Dışarıda piyasada satılan poşetlerden değil bu. İnceliğini, kalınlığını ona göre ayarlıyoruz. UV'sini falan arkadaşlar. Güneş alma etkinlik durumuna göre poşetin kalitesini kendimiz belirliyoruz. Yani standart dışarıdan satılan poşetleri kullanmıyorum ben. Ve baktığımız zaman tek kök, tek dal var benimkinde. Bazı arkadaşlar çift koyuyor ama onların koydukları cılız oluyor genellikle. Görüyorsunuz bir parmak kalınlığında ve dallar kullandım. Kökleri, saçak kökleri iyi bir şekilde gelişmiş olduğundan <clears throat> tek kök yetiyor bizim açımızdan. Bakın burada iki tane var mesela. Demek ki kök cılız olunca iki tane koyabiliyoruz ama genellikle köklü fidanlarda tek fide bizim için yeterli. Toprağı buraya kadar dolduruyoruz arkadaşlar. Şuraya kadar toprak dolduruyoruz. Toprağı doldurduktan sonra fidanı koyuyoruz ve üstünü ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Fidan burada. Kökü şurada arkadaşlar. Dibe kadar koymuyoruz. Yeterli miktarda oksijen alabilmesi için kökün nedir? Şurada aşağısında kök yok. Kök burada arkadaşlar. Şu gördüğünüz kısımda.
Ve topraklarımızın özelliği arkadaşlar, normal tarla toprağıdır bu. Bu toprak, bakın bir yeşillik görüyorsunuz burada. Bunlar arpa ya da yulaftır arkadaşlar. Arpa ya da yulaf karıştırırsanız ekmiş olduğunuz fidanlara ne yapar? O fidanların köklerine besleyici özelliğe sahiptir. Nişastadır. Biliyorsunuz ki tahıllar grubu nedir? Nişasta içeriklidir. Bunlar köklerin daha iyi gelişmesini sağlar. Yani bir takım, bir nevi gübre gibi kullanabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Küçük bir miktar arpa ya da yulaf karıştırarak toprağımızı hazırladık arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptık? Fidanlarımızı içine koyduk. Yaklaşık olarak bir karıştan 25-30 santimden ne yaptık? Fidanlarımızı kestik üst kısımlarını. Bu şekilde. Fidan satışlarımız gerçekleştirdik bu yıl. Bu şekilde alanlar da oldu. Dikilip hemen ben yetiştireceğim diyen arkadaşlarımız oldu. Onlara da ne yaptık? Satışımızı gerçekleştirdik. Onun haricinde de seneye hazırlıklarımız, kendi bahçem için hazırlıklarımız bunlar arkadaşlar. Burada toprağa diktim. Farkı bu yıl hep beraber göreceğiz. Toprağa diktim, karık açtım. Karıkla sulayacağım bunları arkadaşlar. Bu şekilde yetiştirme yapacağım. Bir de yan tarafında hemen ne var? Torbalar var. Farkı çok bariz şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Ne gibi değişimler oluyor? Bunları ne yapacağım? Diğerki yazınki videolarımda bunları yayınlayacağım, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden hiçbir şekilde tereddütünüz olmaz. Evet. Bu toprağı hazırlarken de arkadaşlar 3 yıllık yanmış fındık çöpü gübre olmuştu, kemre olmuştu. Bunu ne yaptım? Toprakla karıştırdım. Ve şahane bir durum sergiledi arkadaşlar. Bakacağız. Torba mı daha iyi yoksa yere dikilen fidanlar mı daha iyi gelişecek bakacağız. Sulama, fındığın canı ne dedik? Su dedik arkadaşlar. Sulama olduğu sürece bir sıkıntı olmaz. Yani su varsa sorun yok. Zaten suyun burada yanı başında mevcut arkadaşlar. Bunları ne yapıyoruz? Sulama şekline getiriyoruz. İlerleyen günlerde bunlara damlama çekebilirim. Damlama yöntemiyle tek bir tuşla sulama işlemini gerçekleştirebilirim. Burada şu an 1500 adet fidanım var. Seranın diğer tarafında da arkadaşlar yine fidanlarım var. Dediğim gibi bunları 25-30 santimden ne yapıyoruz? Uçlarını kestik. Karığımızı açtık. Fidanlarımızı diktik. Bu şekilde kendi fidanınızı kendiniz yetiştirin. Geçen günlerde bir zahireciye sohbet ediyoruz. 30.000 TL verdim diyor fidana diyor. Torba almış, işte kök almış, bir şeyler bir şeyler dedim. Hiç boş boş yere maliyet arkadaşlar. Kendi fidanınızı kendiniz yetiştirin ve bildiğiniz fidanı yetiştirin. Bakın bu sarı çakıldak 55-56 randıman gelir. Sarı çakıldaktır arkadaşlar. Bu sene fidan satışlarımda bu fidanlarımı bilen arkadaşlar aldı. Bilmeyen alamıyor. Neden alamıyor? Pahalı geliyor arkadaşlar.
Şimdi her şeyin bir fiyatı var. Ucuz etin yahnisi olmaz denildiği gibi. Ben şimdi giderim, bakın karşı tarafta komşunun bahçesi var. Oradan koparabilirim, satabilirim ama nedir? Bilen kişi benim fidanımı istiyor. Diyorum ki var, arkadaşımda var, yok diyor. Ben senin fidanını alacağım arkadaş diyor. Fiyat önemli değil diyor. Ben senin fidanını alacağım. 1000 liraya fidan satıldı. 1500 liraya fidan satıldı arkadaşlar. Ben 2,5'tan aşağı, en kötü 2,5, 3 lira dedim. 2,5'tan aşağı hiçbir şekilde fidan vermedim bu sene. İlerleyen yıllarda da vermeyi düşünmüyorum. Kalite tesadüf değildir arkadaşlar. Burada yapılan bir nedir? Emek vardır. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Seramızın diğer tarafında yeni dikmiş olduğum fidanlar mevcut. Onlara da bakalım. Şimdi arkadaşlar oranın devamı burayla birlikte yaklaşık 2500 adet ne oluyor? Fidanımız mevcut olmuş oluyor. 2500 adet fidanımız. Bunlar da yeni diktim. Az evvel diktim arkadaşlar. Bakın bunların uçları daha kesilmedi. Bunlar kesilmişken bunlar daha kesmedik arkadaşlar. Keseceğiz. Makasımız yanımızda değil şu anda. Ne yapacağız? Bunları keseceğiz. Evet. Burada da karık açtık. Daha sonra kürekle ne yaptık? Üzerine bir miktar toprak atarak bu şekilde fidanlarımızı sıralıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar dikkat edeceğimiz hususlar, hava almadığı sürece sorun yok. Bak bugün dikilen burası. Daha önce dikilen yer burası arkadaşlar. Hava almadığı sürece fındık her türlü ne yapar? Kendini geliştirir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buralar nedir? Ucu kesilmiş olan, yetiştirilmiş. Buralarda nedir arkadaşlar? Yeni dikmiş olduğum durum. Karıkla sulamayı düşünüyoruz. Karıkla sulama ne yapıyor? Toprağa zarar veriyor arkadaşlar. Toprakta tuz birikimine sebep olduğu için buralara damlama çekeceğim. Damlama şeklinde sulamalarla işlemimizi gerçekleştireceğiz. Ne demiştik? Tek tuşla. Tek tuşla ne yapacağız? İşlerimizi halletmiş olacağız arkadaşlar. Evet. Burayla birlikte 2000-2500 adet fidanımız mevcut şu an hazırda. Evet. Uygulamalarımız bu şekilde arkadaşlar. Uygulamalar bizi ne kadar çok takip edip soru ve cevaplarla görü ve görüş öneriler olursa arkadaşlar biz o derece ne yaparız? Mutlu oluruz. Evet. Şimdi bazı arkadaşlarımız var. Video çeken arkadaşlarımız var. Yayınlayanlarımız var. Gidiyorlar başkalarının bahçelerinde çekim yapıyorlar, anlatıyorlar. Arkadaşlar kendi uygulamanız olsun. Bizim temelimiz Özsoy Tarımsal Üretim olarak bizim temelimizde ne vardı? Özbenlik, öz çekim arkadaşlar. Öz çekim, yani kendi çekiminiz, kendi bahçeniz, kendi uygulamalarınız olsun. Biz başkalarının bahçesine gidip de çekme gibi bir durumumuz söz konusu değil. Niye?
Bunu yazın da aynı yerde çekim yapacağım ve farkı sizlere ne yapacağız? Bariz bir şekilde göstereceğiz arkadaşlar. İşte bu şekilde fidan üretim yerimiz arkadaşlar devam etmektedir. Evet. Soru, istek, görüş ve önerilerinizi açığız arkadaşlar. Evet. Bizleri fındık tarımına dair merak edilen her türlü sorulara, görüşleri açığız arkadaşlar. Kanalıma dinleyip kanalımı takip eden arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Takip etmeyenler de bir an önce bu fırsattan yararlanmalarını öneririm arkadaşlar. Evet. Herkese hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Mutlu kalın.